Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda 3M1C'den Musti. Bugün manyak, psikopat, inanamayacağınız bir şey var. Kışkırtma çekiyoruz abi. Bilo'ya kışkırtma çekiyoruz. Yani TNT Buz Diyarı'nda ben sana kısacasına söyleyeyim. Direkt ağlatacağız abicim. Böyle önce lobide böyle kibar kibar atı okşayacağız. Ceylan'ı deyin ben size, incinmesin. Ondan sonra göreceğiz. Alalım odaya, bakalım neler yapacağız. Ha, kurgu diyenler var benim kışkırtmalarıma. Kurgu değil oğlum, hepsi emek lan, emek. Kurgu, hadi bu da kurgu olsun. Hadi. Ama kurgu değil, vallahi kurgu değil. Yemin ederim. Aman Allah'ım. 7 dağın erkeği geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ya. Sen neredeydin oğlum kaç gündür?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Na, internette sıkıntı vardı ya, ondan dolayı biliyorsun zaten mevzuyu.
Kendini çok özlettin. Kendini çok özlettin Allah'ın belası.
Ya. Aa, sanki pek neyse.
Hadi bir... Ne?
Neyse. Bir şey yok.
Ne oğlum ne? Hadi oğlum bir gameplay çekelim.
Yok yok.
Video başlatacağım ha, tamam mı?
Ama tamam kardeşim.
Tamam, şey yapacağım şimdi, gameplay çekelim, bir rush videosu çekelim.
Tamam. Okey. Sıkıntı yok.
Kısacası ben senin... Tamam hadi başlıyoruz. Arkandaki sesleri de kıs ya. Şurada video çekiyoruz. Arkadan hışırtılar mışırtılar geliyor ya. Nasıl çocuk oldun lan sen iyice? İyice sapıttın sen bu işe. Ciddiye al biraz. Hadi uçakta görüşelim.
E, e, e.
Evet, direkt uçağımıza gelmiş bulunmaktayız. TSK Hava Yolları tarafından uçan uçağımız hepinizi teker teker ellerinden öper. Aşağıda kim sıktıysa hepsini göğler girsin. Evet, nereye atlıyoruz? Cuma var mı istediğin bir yer? Ya da elin botuna neyi soruyorsun ama ya? Öldürek aqua ne ya ne?
Bot mu? Ya birkaç gün yokuz diye bot mu olduk yani kardeş?
<laughs> Oğlum senin varlığınla yokluğun aynı ama hiçbir şey fark etmiyor ya.
Vay. Ayıp ettin abi be söylemekle.
Ya sana kısaca bir şey söyleyeyim. Umurumda değilsin Cuma. Canım gitmez inşallah. Gitti ya. Suyun içine düşmeye çalıştık. Hadi M24. M24 doğası değil mi? Etsen zaten. Bize ne zaman güldü ki şu güneş. Biz ağlamaya muhtaçız baba. Lan Cuma. Oğlum bak her taraf lootluyorsun, silah bırakmadın, seni gibi çocuğa sokarım ama.
Hı.
Allah'ın malı, silah bırak.
Yanında kimler var bir baksana kardeş.
Ne?
Yanında kim var bir baksana.
Oğlum gerizekalı sendin oradaki mal temizleyen orayı. Silah bırakmadın lan. Ay aptal vay. Gitmişsin orada silah topluyorsun ya, yok öyle bir şey, yaptın saçmalığa bak ya. Gelsen oğlum adamlarla rushlayacağız lan, silahım yok lan gerizekalı gel.
Geliyorum.
Aman bilosu seni.
Sedat'ın niye sesi gelmiyor?
Hadi al şu silahı.
Sedat sesin gelmiyor lan.
Oğlum adamlar önümde lan, delecek beni gerizekalı. Sedat. Sedat.
Efendim.
Oğlum konuşmuyorsun. Sesin gelmiyor.
Niye konuşmuyorsun?
Niye konuşmuyor? Yani çocuk da haklı bir yandan sonra yani gerizekalının birini odaya alıyoruz. Normaldir yani sonuçta. Hadi oğlum gelin şuraya girelim ya. Şurayı temizlememiz lazım.
Marked a location.
Power plant'ı temizlememiz lazım. Ben buraya tek girmem şimdi. Hepsi pusuyor buraya. Lan gelsene mal bilo.
Ha, geliyorum lan, arkandayım arkanda.
Orada adam mı var yoksa bana böyle geliyor? Spreyimin tadına baktı. Şimdi bunlar üstüme gelir.
Info.
Info. Aa, ta ebesinden amına bu adamı görmüyor musun işte?
Oha oha. Nasıl vurdum be hayvan.
Elin malı.
Dur Sedat.
Mermim yok. 556 lazım.
Ay anlamadığım tek konu.
Bende var.
O molotof oradan buraya kadar nasıl geldi? Molotofu kim attıysa.
Abi hile ya, hile hile hile. Abi dikkat edin, hileler ha bunlar. Yeminle hileler.
Oğlum 7 mermim var lan. Oğlum bir bana mermi getirsin. Mermi getirsin.
Gel gel.
Kaç kaç istiyorsun?
Sal 556 5.
Ananı abi abi üstte.
Marked a location.
Bak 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 işte bu kadar mermiyle yaptıklarıma bakın ya.
Beni alın.
Lan adam bana sıkacak lan. Şu vurun şunu.
Lan oğlum.
Lan vurun şunu lan. Adamı öldürün, bana bir silah sal. Az mermi sal, mermi sal. Az mermi sal oğlum bana.
Bir dakika.
Lan gerizekalı salsana mermi.
Kitin var mı bu? Eyvallah
Allah'ın
Ben
eyvallah
sala.
saldım ya.
eyvallah.
Allah'ın sala. Ya bir s***ın yok senin ha bugün. Ya bir video çekelim dedim senden de videonun içine sıçtın ya. Gerizekalı. Nerede lan bu? Gördüm.
Info.
Beni bitiriyor. Al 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 al. İbo beni al, İbo beni al. Koş koş lan canım bir.
Ne biri lan? Bilo git o adamı burada gel. Bilo adamı vuramazsan ağzına sıçarım senin. İbo git şu bile.
Yo bir onun yüzünden düştüm ya, oynamayı bilmiyor ya.
Allah'ın gerizekalısına
Başlayacağım şimdi
Ya nasıl biliyor?
güvenerek bu oyuna girersek ne olacak ya? Yürüyün şu adamı öldüreyim ya. Bilo salağa bir şey yapamaz zaten burada amına koyayım. Bir işe yaradığı yok, görmüyor musun? Sadece öyle mal gibi geldi oyuna gerizekalı.
Bilo nasıl oynuyor Bilo? Abi bu Bilo hep böyle mi oynuyor?
Bilo'nun ben gelmişini geçmişini adamı gördüm orada. Gelin beyler, adam önümde. He, burada şu an yukarıda. Geldin mi?
Git basıyorum bir dakika.
Adam şu an yukarıda pusmuş. Gir. Gir Bilo. Bilo oğlum bak çok fazla kill çalıyorsun. Senin gelmişini geçmişine binerim ha.
Lan ne kill çalması ya. Sen de var ya taktın killere.
Nasıl oynuyor Bilo ya?
Orada 556 attım.
Lan.
Cuma.
Watch out!
M24 var orada.
Adam var abi, adam var, adam var.
M24 var. M24 var orada, geçin al. Cuma geç M24'ü al.
Yok yok istemiyorum M24.
Niye?
Yok istemiyorum. Allah.
Lan bak benimle doğru düzgün konuş, senin gelmişini geçmişine ha.
Abi adam var, dikkat edin.
Allah'ın malı. Allah'tan sana silah gösterdik.
M4 istiyorsan var burada.
He?
Watch out!
Çantan.
Ya istemiyorum.
Bunu okuduğumun birinci.
M4 var, M416.
Sedat versene. Varsa. Ana kodumun bilosu lan.
Adam.
Bilo adam gibi oynuyor Bilo. Bilo nasıl oynuyor ya? Hiç beğenmedim.
Gerizekalıdan ne bekliyorsunuz siz? Yani nasıl oynamasını bekliyorsunuz Allah'ın salağından?
Vallahi abi ben dedim güzel oynuyor ya.
Lan ne arar amına bize?
Bu Bilo nasıl oynadığını ben şimdi öğrendim.
Adam akıllı adam ne arar bizde ya? Şu gel. Aa, ha o bot, ha o sıkan botlar, ha bu bilo. Bir şey yaradığı yok ya. Oğlum sen nasıl ışınlanıyorsun lan öyle?
Aa karşıda bilolar var.
Bende yok ki pink.
Gelin gelin gelin.
Bilo!
Bilo aşireti toplanın karşıda.
Lan Bilo!
Hı.
Senin adamlar sıkıyor daha. Geçmiş öyle ses yapmasınlar.
Söyle kardeş.
Bilo.
Allah'tan kardeş 2-3 gün yokum.
Bilo'yu nasıl vurdum gördün mü Sedat?
Abi yani doğru düzgün oynamıyor.
Hep senin yüzünden.
Lan orada bot var sandım lan. Gel beni kurtar gel. Bilo. Elimden sis bombası düştü. Sis bombası Bilo. Lan o bomba nasıl bana seker? O bomba nasıl bana seker döner lan?
Lan ne oldu size?
Lan sis bombası sandım, oraya bir sis atayım. Elimde çok fazla sis vardı.
Bilo geliyor.
<laughs> Bilo kit ver lan. At oraya da ben alırım. Bilo.
Mustafa bir şey.
Ne?
Herkes hiç veri mi?
Ya Bilo versene ağrı kesici bana. Çocuklar da yokmuş.
Yarra bandı.
Ha kardeş.
Çocuklar da yokmuş, versene. Lan adam var, adam var, bomba atıyor.
Yarra bandı.
Nerede lan adam?
Oğlum adam görmüyor musun? Bomba attı işte.
Karşı evde, karşı evde, karşı evde dikkat et. Gitme, gitme.
Burada bir tane Bilo'ya benzeyen biri var. Niye işaretlemiyor?
Watch out!
Bilo o kill benim ha. Bilo kill. Bilo o kill benim dedim sana. Allah'ın geri zekalısı. Ya şurada yaptıklarına bak ya.
Ne senin lan, duymadım, sesin gelmedi ki.
Ha sesin gelmedi ki. Senin gelmişini geçmişini s**. Böyle kimse... Lan. Oh, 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 fuck, oh fuck. Fuck man. Nereden sıkıyorsun göstersene.
Hile hile.
%100 ile eminim.
Hile bu.
Bilo ağrı kesici ver lan, ağrı kesicim yok. Bak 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 nerede, bak bak.
Bende
Watch out!
Bakın nerede, tam 100 yönünde.
de yok galiba.
Ben şuna geçeyim, arkalayayım şunu.
Adam mı vardı? Adam sandım ya.
Adam mı sandın?
Ya oğlum yapmayın şunu ya. Musti şurayı.
Ne diyorsun lan?
Lan. Lan. Ulan adama sıkıyorum. Geliyorsunuz bana bomba atıyorsunuz.
Yani sonuç?
Kodumun.
Lan burada atmayın atmayın. Adam karşı karşıya atmayın.
Nasıl oynuyor biliyor ya?
Bilo nasıl oynuyorsun lan? Senin yüzünden patladık.
Lan bırak ya amına kodumun birisi.
Nasıl oynuyor ya? Bu oyun böyle mi oynanır?
Gerizekalı gitti.
Git atın.
Çocuklara gidiyorsun, bomba atıyorsun lan.
Git. Lan git atsanıza.
Yok ki kitim. Bakayım var mı?
Bende de kit yok ya.
Yok kitim yok benim, kalmamış.
Kitim yok. Ben iki de kalmamış.
Lan gitseniz versenize.
Lan kalmamış lan. Bir tane var. O da bana yeter ancak.
Bende de yok.
Tamam Musti. Okey.
Bakın adam burada.
Watch out!
He, orada orada.
Vallahi orada.
Ya
Ne oldu lan?
Sedat başlayacağım sizin yapacağınız oyuna da ben çıkacağım ha.
Yani?
Sedat kaldır kaldır şunu. Lan oğlum adam var adam.
Bilo
Bir almadan nasıl şey yapıyorsunuz ya? Adam yokken yapacaksın şunu.
Ne olmuş oğlum yani?
Anladın mı?
Yani bir bomba attılar çocuklar, hemen ağlamaya başladın ya.
Lan ne ağlaması ya?
Hemen ağlıyorsun ya. Alana yürüyün. Bu gelmeyecek. O bizden uyanık çıktı.
Ne gelmeyecek? Al düştüm bile.
Düş ta yani bana ne? Kaldırın şunu ya. Kaldırın şu malı ya. Kaldırın kaldırın oğlum. Sedat kaldırsana. Kiti saldım sana.
sağ olsun. Arka bizi.
Ya hayır ya.
Tut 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 Sedat.
Beni tut İbo, İbo tut, İbo tut. Ya hep Sedat tutun şu salağı ya.
Sedat tut Sedat.
Gel oğlum yaklaş.
Ya Sedat tutsana.
Oğlum uzaksın.
Nasıl oynan Bilo?
Ya gerizekalı yanında kit almıyorsun ama kodumun salağı ya.
Ya hadi ya hadi ya hadi ya işinize ya.
Ya saçma sapan şeyler yapıyorsun ya.
Gözünüzü.
Ya git lan. Ya oynamayı bilmiyorsan ne işin var oğlum benim ekibimde? Yeni alan geliyor, koşun lan, yeni alan geliyor. Koş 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 koş. Babayı yedik. Ya senin gibi salaklar yüzünden abi böyle şey ölürüz. Adama win veririz şimdi. Senin gibi salaklar sağ olsun işte böyle. Gerizekalı. Oyundan çıkmış lan. <laughs> Oyundan çıktı. Her neyse zaten buradan sonra pek bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Yani win alacağımızı sanmıyorum ama bekleyelim biz bakalım. Belki adam da alan ölür. Çünkü arkadaydı o en son. Ben öldüm. Devam et. Aga be, ikinci olduk. Hep o Bilo salağı yüzünden. Bilocuğum kardeşim benim. Gerçekten seni çok sevdiğim için seni incittim. Kanka video çıksın. Çocuklar izlesin ya. Hep başkasına kışkırtma çekiyoruz. Biraz da sana çekelim. Musti ben oyunda değilim. Çıktım oyundan, haberin olsun. <laughs> Gençler videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gidin ben şu Bilo'nun gönlünü alayım. Videoya halen daha like atmaysanız like'ınızı atın. Abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.